Haftanın en iyi 10 hareketiyle karşınızdayız. 10 numarada Tu Holloway kaçırıyor ama Stanton Keith harika bir smaçla bitirdi. 9 numarada Can Uğur Öğüt'ün asisti, Jaiteh'in smacı. Üçlü smaç Mam Jaiteh'ten. 8 numarada Osiris Eldridge gidiyor ama Purcell'den geçit yok. 7 numarada Dwight Hardy'nin şutuna R.J. Hunter bloğu yaptı. 6 numarada Sinan Sağlam içeri yüklendi. Tom Wimbush ona izin vermedi. 5 numarada Ergi Tırpancı'yı durduran Ayberk Olmaz oluyor. 4 numarada Deniz Kılıç'ın asisti, sonrasında Jones'un smacı. 3 numarada Hamilton Perry Jones'u harika gördü. 2 numarada Polat Kaya pası veriyor. Abdülmalik Abu havalarda uçuyor. Ve haftanın 1 numarası Şemus Hazer.